New York iki farklı sanat müzayedesine ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Andy Warhol'dan Gerhard Richter'a modern sanatın en ünlü isimlerinin yetmiş dört eseri rekor fiyatlarla Christie's Müzayede Evi'nde satışa sunulacak. Grafiti sanatçısı Jean-Michel Basquiat'ın yirmi yaşında resmettiği isimsiz tablo, Roy Lichtenstein'ın Kırmızı Tişörtlü Çıplak Kız adlı kolaj çalışması sanatsever alıcılarını bekliyor.
First, we're very excited to have put together the largest sale of post-war and contemporary art here at Christie's.
Bu açık artırmada çok sayıda savaş sonrası döneme ait modern sanat eserlerini bir arada toplayabildiğimiz için çok heyecanlıyız.
Uh, the low-high pre-sale estimate is from three hundred nine million dollars to four hundred forty-one million dollars.
Gelirin aşağı yukarı üç yüz dokuz ila dört yüz kırk bir milyon dolar olmasını tahmin ediyoruz.
Uh, again, that is the largest that we've ever had.
Bu en büyük rakam olabilir. Diğer bir müzayede evi Sotheby's'de de satışa sunulacaklar arasında ise ressam Claude Monet'in Gelincik Tarlası, Jean-Michel Basquiat'ın Soğan Sakızı tablolarının yanı sıra Pablo Picasso'ya ait eserler bulunuyor. Açık artırmada ünlü ressama ait Laleler Natürmort adlı tablonun en az otuz beş milyon dolardan alıcı bulması bekleniyor.
People seem to take great comfort in great art, and when they can buy it, even in moments of uncertainty, they do so, and sometimes even with more vigor than before.
Sanatseverler eserleri satın alabildiklerinde sanata daha yakın duruyor. Ekonomik açıdan belirsizlik dönemlerinde bile rağbet oluyor. Sotheby's Mayıs ayındaki müzayedede yüz yirmi milyon dolara sattığı Edvard Munch'ın Çığlık adlı eseriyle rekoru şu an elinde tutuyor. İki ayrı müzayede evi Christie ve Sotheby'nin düzenlediği açık arttırmalar sekiz on dört Kasım arası New York'ta gerçekleşecek.